Sohbet edenin sohbeti hangi durumlarda kesilir? Genelde kesilmez sohbet edenin sohbeti. Bir mesela her sohbetin bir adabı, erkanı vardır, bir zamanı vardır. O adab, erkan içerisinde sohbet kesilmez hiç. Lafa girilmez. Sohbet edenin ağzından laf alınmaz. Bir yerde sohbet varsa, nerede olursa olsun adam gider iki dizinin üzerine oturur, derviş odur. Sohbeti dinler. İçinden soracak olduğu şeyler varsa kendince not alır. Sohbet bittikten sonra soru faslı açılırsa sorusunu sorar. Soru faslı açılmazsa benim bir sorum vardı demez. Soru faslı açarsa sohbet eden kimse soru faslını açar. Soru faslı açmıyorsa benim bir sorum vardı denmez. Soru faslı açılmadı. Hiçbir şey denmez. Dergahın adabı budur. Bir zakir, bir çavuş efendi, bir orada ders yaptıran abi bir konu hakkında sohbet etti. Velettalin amin dedi. Dağıtın çayları dedi. Bitti. Dağıtıyorlar çayları. Orada ona ben bir şey sorabilir miyim denmez. Derse ki sorunuz varsa sorun, sorulur. Derse ki sohbet eden bir rüyanız varsa dinleyelim. Rüya anlatılır. Sohbet adabında benim bir rüyam vardı denmez. Bakın bunlar denmez. Varsa sorusu olan, evet, sorunun içerisine rüya sorulabilir mi? Evet. Bunu da bizim dergahtaki adab nedir? Milletin soruları biter, ardından rüyaya geçebilir miyiz diye bir istek olur. O da geçin denilirse geçilir. Geçin denmezse benim bir rüyam vardı denmez. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sabah namazını kıldırdıktan sonra ashabı sordu. Rüyalarınız varsa anlatın dedi. Ashab da rüyalarını anlattı. Bir seferinde de böyle söyledi. Herkes sustu. O zaman ben anlatayım dedi. O zaman kendi gördüğü rüyayı anlattı. Sohbet adabı budur. Bir başka yere de gitseniz sohbet adabı budur. Bir yere gittiniz. Başka bir dergaha, başka bir tarikata, başka bir konferansa gittiniz. Konferansçı veya sohbet eden kimse, vaaz eden kimse, her nereye gittiyseniz sohbetini yapıyor. Arada sorulmaz. Sor, konuştu, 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 konuşacağını bitirdi. Sorularınızı alabilirim dedi. O zaman sorarsınız. Allah bizi affetsin inşallah.